Nalan, foto muhabirlerini alalım. Fotoğraf işini halledeyim, ben çekeceğim.
<laughs>
Arkadaşlar bir fotoğraf işimizi halledelim. Fotoğrafları çekelim. Öne alalım. Niyazim arkadaşımıza yardım eder misin? Yavaş yavaş yavaş, sakin olun, sakin olun. Alalım mı Cem?
DVD'leri imzalayacağız şimdi. Ses. Ses mi? Kimin mikrofonu?
Benim mikrofonum.
Sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar. Sevgili
Sevgi.
Evet.
Evet.
Sevgili arkadaşlar.
Sakin olun arkadaşlar.
Hazır
Bekliyorum.
Arkadaşlar artık oturalım.
Hadi sizin bir sorunuz var mı?
Var.
Nedir?
Ama şu fotoğrafçı arkadaşlar Cem Bey bir istersen şey yapalım.
Ama meselenin ağırlıklı olarak gelen misafirlerimizle ilgili olduğunu da biliyoruz. O nedenle hızlıca yapalım.
Hemen sorularımıza geçelim bir 5 dakika arkadaşlar.
Sonra arkadaşlarla yüz yüze görüşmek, onlarla konuşmak, imzalamak üzerine bir hadise. O nedenle tatlılıkla halledelim.
Bir yandan sorularımızı alalım hemen.
Cem Bey hemen Hokkabaz'la ilgili o zaman başlayalım. 2006'nın en çok izlenen filmi dediniz ama şu anda DVD'sini bugün şu anda imzalıyoruz.
Evet.
Birlikte bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
DVD meselesi Türkiye'de çünkü çok böyle yakın zamanda satış fiyatları da belli bir orana geldiği için çok tüketilen bir ürün oldu. Sinema filmleri vizyondan çıktıktan sonra hemen DVD'sinin piyasaya çıkması söz konusu oluyor. Çok ciddi... Nasıl? <laughs> Ama sorunun muhatabına dönüyorum. Göz kontağı. Velhasılı kelam, vizyonda kalma süreleri filmlerimizin film sayısı çok fazla olduğu zaman bazen böyle kadersiz şeyler olabiliyor. Yani 2 hafta falan bazı filmlerin hakkı olabiliyor. Biz gene 6-7 hafta kalabildik.
Vizyondan kalktıktan sonra da korsan hadisesi olduğu için yani ürünün çünkü bu DVD'lerde daha böyle bir emek harcanıyor DVD'ye. İşin kamera arkası, filmin nasıl yapıldığı, nasıl yazıldığı, nasıl çizildiği, nasıl hayata geçirildiğiyle ilgili bilgiler de olduğu için DVD'de o nedenle insanların böyle bir güzel bir ürünle en azından film hakkında, artist hakkında fikir sahibi olması için güzel bir ürün oluyor. Yani birazcık hepimiz için bir arşiv niteliği taşıyan bir ürün oluyor.
Peki Cem Bey, bu filmde bir yönetmenliğe de adım attınız. Bundan sonra sadece yönetmenliğe doğru bir kayış olabilir mi?
<laughs> Yönetmenlere doğru bir kayıt. Yok, hayır. Bununla uğraşmayın, mikrofonla uğraşmayın. Uğraşmayın, birazdan yüz yüze konuşacağız. Bu bir şey yani yapabilir miyiz diye zaten Taner'le beraber, arkadaşımla beraber yaptım. Dolayısıyla öyle bir hani sırf yönetmenlik yapma gibi bir gayem yok ama yazıp yönetip oynamak tabii daha konforlu bir şey, daha rahat bir şey.
Arkadaşlar, konuklarımız daha fazla bekletmeyelim, imzaya geçelim.
Cem Bey, son bir soru sormak istiyorum sadece. Gündemde olduğu için şu an Sufizmle ilgili bir şey biliyorsunuz.
Hayır, benim özel böyle bir ilgim yok. Ben birçok şeye ilgi duyuyorum ama yakın zamanda hani bir iki internette de sitesinde de gördüm.
Gazetelerde şu anda çok var efendim.
Yok hayır.
Mazhar Olsun'un
Yıllardır Mazhar abinin de Sufizmle ilgilendiğine dair ya da bazı sanatçı arkadaşlar yok işte Hindistan'a gitti falan gibi.
Umre'ye gitmişsiniz.
Ben birçok yere gittim. Yani öyle bir özel bir ilgim yok. Çok serbest, modern <laughs> yaşamı benimsemiş bir kimseyim.
Özellikle Mazhar Bey'le beraber Umre'ye gittiğiniz söyleniyor. Doğru mu? Değil mi?
Mazhar abiyle beraber gitmedim. Abimle beraber gittim. Mazhar abinin Umre'ye gitmesi daha önce bir hadise. Ama yani bununla ilgili ben konuşmadım. Bu böyle dedikodu şekli duyulmuş. Çünkü orada da bizi insanlar görüyor.
Evet yani sizin ağzınızdan yazıldı.
Ama yani bunlar yani böyle...
Artık gece hayatı sizin için, gece hayatına son verdiğiniz söyleniyor.
<laughs> Hayır, işte özellikle bundan bahsediyorum tam da. Benim zaten bir gece hayatım yok ama son vermem gereken bir gece hayatı var. Ya da bundan sonra gece çıkmıyorum. Yaşantımda bir değişiklik falan. <laughs> Öyle bir şey yok. Ya bunlar böyle bir konu değil benim için yani.
Peki Cem Bey.
Peki Cem Bey, Mustafa Şahin yaptığı açıklamayla ilgili son bir
Pardon.
Hiç yok. O konuyu kapattık yani.
Asosyal bir hayat mı yaşıyorsunuz siz yani?
Hayır, sosyal bir insanım ama yani çok fazla dışarı çıkmıyorum. Gece hiçbir zaman fazla çıkmamıştım ki.
Yani sanki son senelerde biraz da evinize kapandınız. Yani daha işe...
Çalışıyorum, işim var <laughs> çünkü yani uğraştığım şeyler var.
Arkadaşlar.
Evet.
Cem Bey.
Senaryoyu nasıl yazdınız DVD'nin içinde var mı acaba?
Var var.
Cem Bey.
Teşekkür ederiz.
Hadi gelin arkadaşlar.
Cem Bey. Cem Bey son bir soru soracağım.
Arkadaşlar burayı boşaltın.
Cem Bey.
O tatsız bir olay, çok özel bir hadise yani, çok sinir bozucu.
Cem Bey.
Böyle bir günde tabii ki de böyle hani insanlarla neşeli güler yüzlü konuşmak zorundayız. O nedenle birazcık acımızı bastırıp burada şey yaptık.
İdare etmeye çalışıyoruz. Biraz bizi yıpratan bir hadise oldu.
Arkadaşlar, Cem Bey'in hayranlarını daha fazla bekletmeyelim.
Son bir soru sorabilir miyiz? Yandım Ali filminde Cansu Hanım'la Kerem Bey'in öpüşüm sahneleri var.
Hı.
Ne yorum yapacaksınız? Gördünüz mü filmi, izlediniz mi?
Niye? Hayır, filmi izlemedim. Bununla ilgili ne yorum yapmamı istersin?
Hayır, Cansu Hanım kız arkadaşınız ya, o yüzden.
Hayır değil. Eskiden kız arkadaşım.
Sürekli barışıyorsunuz, tekrar ayrılıyorsunuz.
Nereden biliyorsun bunu? Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bana sorarsan cevabı böyle bir şey yok.
Net hayır diyorsunuz yani.
Evet.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Burayı boşaltalım.
Ayrıca yani filmde oynayan bir oyuncunun öpüşü ne olabilir yani?
Kıskançlık olabilir belki.
<laughs> Bu senin hayatınla ilgili bir şey. Benim hayatımla ilgili bir şey değil. Bu senin fikrin. Sen oynatmazsın kız arkadaşını filmlerde. <laughs> Yani.
Arkadaşlar teşekkür ederiz. İmza faslına geçelim.
Benden şimdi yönetmenlik yapabilir diyor. Şimdi dedim yönetmenliği değil, başka film de çekecek. Yani beni de oynatsın dedim bu sefer. Bu karar. Şimdi ben bunu sevgili babana vereceksin annenle. Bu da senin. Tamam mı? Ben ameliyat geçirdim. Yansız kapısı. Evde olmuş. Cafer Sofu'ya sen bir güzellik yapmışsın. Adam gibi adamsın. Tek kelime.
O hayır derse o zaman çocukta da herhangi bir düzen.